Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Önemli bir zamandan geçiyoruz. Ruhlarımız özgürleşene kadar bu mücadele devam edecektir. İki kere bizi öldürdün ya Rabbi, iki kere de dirilttin. Bundan sonra varacak yerimiz neresidir? Ayeti vardır. Onun için ya şimdi biri diyebilir ki senin varacağın yer bana ne diyecek yani senin varacağın yer neresi? Yani sonuçta sen varmak istediğin yere kendi yolunu tutuyorsun. Yani bunu söyleyecek olanlar da var ya bana ne diyor. Şimdi bazı insanlar bunu anlatabilirler ya bana ne, bunun yolu neresi neresi, Tahtalı köy sonuçta. Şimdi bunun üzerine biraz düşünmemiz gerekir. Hareket ve hareketsizlik aslında pek de birbirinden uzak değildir. Bunlar ikisi iç içedir. Aslında aydınlık ve karanlık da iç içedir. Birbirlerini severler aslında. Şöyle bir mesele vardı. Ben size geçmişte izlediğim bir çizgi film vardı. Ben o gün onun çok iz, izleyicisiydim, çok severdim. Tabii ben bugün o çizgi filmi izlediğim için aslında bir bilgilenme oldu ama şu anda ben size bir şey diyeceğim. Siz bunu hatırlarsınız. GÖLGELERİN GÜCÜ ADINA He-Man, GÖLGELERİN GÜCÜ ADINA He-Man bir tane kılıç vardı ve ışık saçıyordu ve bir aslana, korkak bir aslanı resmen böyle güçlü hale getiriyordu. Hatırlarsanız İskeletor vardı, İskeletor. Şimdi bunu niye anlatıyorum? Herhalde bir tane arkadaşımız yeni gelse diyecek bu adam bize çizgi film karakterlerinden bize artık örnekler vermeye başladı. Çünkü geçmiş birkaç video öncesinde benim videolarımı izliyorsunuz diyorum ama anlamıyorsunuz. Sanki Tom ve Jerry izliyorsunuz gibi izliyorsunuz. Birileri uyuyor dedim. Tabii bugün de İskeletor ve He-Man'i gündeme getiriyorum. Ama orada o GÖLGELERİN GÜCÜ ADINA kelimesi çok önemlidir. GÖLGELERİN gücü ne demek? GÖLGELERİN gücü ne demek? İşte o gölgeleri araştırın. O da size bir ders olsun.
Her şeyi de devletten beklemeyin kardeşim. Hani şimdi siz diyorsunuz ki ya Çetin Tatar sen de bize her bilgi vermiyorsun. Her bilgi vermiyorsun. Allah bana her bilgi veriyor mu? Allah ne diyor? Ben sizin bildiklerinizi de bilirim, bilmediklerinizi de. Sizin de bazı bildikleriniz var mesela. Şimdi bazı zamanlarda susmak daha iyidir. Bazen susmak çok iyidir. Bazen susmak bir erdemlinin işidir. Bazen susarak da konuşabilirsin. Bunun bir örneği Meryem Aleyhisselam'dır. Yapılan iftiralara karşı susması onu daha yüceltti, sabretti. Bazı bilgiler vardır. Yerinde söylenmediği vakit, yerinde anlatılmadığı vakit aslında büyük bir nükleer saldırı gibi büyük bir etkisi olur. Şimdi Hızır Aleyhisselam meselesiyle Musa Aleyhisselam meselesini iyice bir öğrenmeniz gerekiyor. Konuyu iyi bir öğrenmeniz gerekiyor. Öncelikle bu. Eğer siz bunu anlarsanız batın ve zahir ilimlerinin ne kadar birbirlerine e, anlamsız geldiğini anlarsınız. Yani şimdi zahir alemde biz ne yapıyoruz? Yemek yememiz gerekiyor. İşte uyumamız, çalışmamız, çocuğumuzun olması için bir hayat, bir döngüsel bir işte bir dünyamız var. Ve mevsimler var. İşte deniz var, dağ var. Hani istediğimiz, hoşumuza giden her şey var. Hoşumuza gitmeyen şeyler de var. Yani böyle bir dünyadayız. Tabii ki biz bu dünya düzeninde ne kadar düzenli kalabiliyoruz? Ne kadar kendimizi aşabiliyoruz? Dünyada aşma derken insanlar şeylerden başı, zannediyorlar. Aşmak, yani aşmak, kendimi aştım diyor. Mesela bir laf vardı, kendimi aştım diyor. Yani kendini aşmak nedir? Kendimi aştım. Niye kendini aşıyorsun mesela? Ya da niye başkasını aşmak istiyorsun? Niye hep zirvede olmak istiyorsun? Zirvedeki Allah'tır. Bir kere bunun yeri bellidir. Hem zahirde hem batında lider Allah'tır. Biz sadece onun görevli kullarıyız ya da dünyaya gelmiş olan ruhaniyetleriz. Peki biz neden bu kadar afra tafra yapıyoruz? Kime yapıyoruz? Biz dünyada yedi kardeşi olan adamdan korkarken biz bugün Allah'tan korkmuyoruz.
Hani Allah korkusu olmalıdır. Allah sevgisi de olmalıdır. Kimisi Allah sevgisinden anlıyor, kimisi Allah korkusundan anlıyor. Cehennem ve cennet kavramları vardır. Aslında boyutsal atlama, eğer ki biz boyutsal olarak üst seviyelere çıkarsak zaten biz cenneti yaşamış olacağız. Çünkü boyutu yükselen bir ruh, bir kişi artık parayla işi olmaz ya da farklı, çünkü dünyada da böyle insanları görüyorsunuz arkadaşlar. Yani şimdi bu çok önemlidir. Şimdi boyutsal olarak yükselişte olan ruhlar para ile toprak, toprak daha kıymetlidir onun için. Maddesel bakmıyor her şeye ve bir yükseliştedir. Ama cehennem boyutundaki kişi hem dünyasında güzel yaşayabiliyor ama şimdi kendisini alt seviyelere indiriyor. Cehennem boyutuna. Cehennem boyutu sadece maddede kalmış, sadece anlayabileceklerini anlamış, okuduğu kitapları anlamış ve diğerlerini hepsini reddetmiş. Hiçbir zaman yeniliğe açık olmamış kişidir. Dinler şöyledir. İsa Aleyhisselam geliyor bir topluma. O toplumda bazı kurallar var. Musa Aleyhisselam'ın kuralları zamanında getirilmiş ama İsa Aleyhisselam o kuralların tersine hareketler yapıyor. Bu günümüzde yapılsa Hazreti Muhammed'e hakaret sayılır. Hatta Mehdi diyelim ki şöyle bir şey dese, ya dese ki sizin bu mezhepleriniz insanların canına mal oldu. Milyonlarca Müslüman birbirini katletti bu mezhepler yüzünden, sizin bu ideolojilerinizin yüzünden. E Mehdi yine aynı şekilde dini kaldırmak için geldi. Bu adam kafirdir, deccaldır diyecekler yani. Açık ve nettir. İşte onlar cehennem boyutundadır. Yani işte cehennem boyutu tam da budur. Anlam verememesi, anlayamaması, algılayamaması ve insanları provoke etmesi ve insanların hatalarını, günahlarını araması. Hucurat suresi on ikinci ayeti okuyun. Allah şöyle diyor: kimsenin hatasını aramayın, araştırmayın. Ama bugünkü insanlar birbirlerinin hatalarını aramaya başlıyorlar. Oysa ki Kur'an-ı Kerim'de diyor, eğer iman ederseniz sizin kötülüklerinizi kapatırım ve örterim. Allah bizim kötülüklerimizi örtüyor ve bize de onu emrediyor. Hucurat suresi on ikide Allah bize birbirimizin hatalarını, günahlarını araştırmamamızı istiyor.
O Allah diyor ki o iş bende diyor. İman konusuna girmeyin diyor. Hatta Allah Peygamber Efendimiz'e diyor ki Kur'an-ı Kerim'de ee, sen onların üzerinde bekçi değilsin ey Muhammed diyor. Sen görevini yap, gerisine karışma diyor. O savaşlar işte Mekke e, fethi ya da diğer savaşlar o sonradan mecburi kalınan bazı durumlardır ve e, bazı sıkıntılar oluyor. Aslında Hazreti Peygamber Efendimiz Mekke fethinde bile e, müşrikleri öldürmemiş. Yani bir teslim olma olayı var. Ama daha önceki Bedir Savaşı müşriklerin kışkırtmalarından dolayı bir savunma amaçlı bir savaştı arkadaşlar. Bunu da iyi bilelim. Hani iyi algılamamız lazım. Şeytan boyutu ile cennet boyutu. İşte cennet boyutundaki insanlar güzel kokar. Öncelikle önemli konu bu. Güzel kokarlar. Tenleri çok güzel kokar, yüzleri parlaktır. İster esmer olsunlar, ister sarışın, ister kumral olsunlar. Onların yüzlerine baktığımız vakit o enerjiyi alabiliyorsunuz. Yani oradaki aurayı, oradaki enerjiyi alabiliyorsunuz. Tabii bunu herkesin anlaması mümkün değil. Mümkün olamaz. Onun için anlamamız için dünyaya fazla sarılmamamız lazım. Dünya geçici bir mekandır. Bu mekan geçicidir ve her nefis ölümü tadacaktır ayeti vardır. Bu her nefis ölümü tadacaktır e, kelimesini hadisçiler şöyle, rivayetçiler şöyle dile getirmişler. İşte melekler de ölecek. En son Azrail kendi ruhunu alacak. Sonra diyecek ki bu ölüm ne kadar da zor bir şeymiş. Ya o Azrail kendini canını alırken, bir de kendi canını alırken o kadar acı çekmiş ki bir de böyle demiş. Yani şimdi düşünün arkadaşlar, çok saçma bir şey değil mi ya? Kendi ruhunu alıyorsun ve diyorsun ki ya ne kadar acıydı. Sen kendi derdine düşmüşsün bir kere. Senin o sesini kim duydu? Ne zaman Azrail kendini öldürmüş? Hani nerede kendini öldürmüş? Böyle şeylerle insanların kafasını Allah bullak ettiler. Her nefis ölümü tadacaktır demesinin sebebi meleklerin ölmesi değildir. Melekler nefsani varlıklar değildirler. Harut, Marut dışında ve cinler dışında, yani bu iblis gibi, yani Azazil gibi bazı ateşten yaratılan meleklerden bahsetmiyorum. Yani cinlerden bahsetmiyorum. Çünkü cinlerin de büyükleri işte Azazil de bir melekti diyenler var ki o da ateşten yaratıldı. Onun için cin ve şeytanlardan bahsediyorum. O cinler ve şeytanlar aynı değil ama benzerdirler diyelim. Şeytanlar, yani diyelim ki bu Azazil daha üst bir kademedeydi.
Onları da yaratan Allah'tır sonuçta. Ben değilim yani. Allah onlara da bir adaletle davranacağını biliyorum. Yani Allah da onlara adaletsizlik yapmaz. Çünkü şöyle bir düşünün arkadaşlar. Biraz daha düşünelim. Hızır Aleyhisselam bir çocuğu öldürdü. Bugün bir insan bir çocuğu öldürürse, biz kendi gözümüzle görürsek ne, ne diyeceğiz arkadaşlar? Musa'yı anlayabiliriz değil mi? Musa Hızır Aleyhisselam'a kızıyor. Diyor ki yanlış yapıyorsun diyor. Bu çocuğu niye öldürdün diyor. Oysa ki gerekliydi. Ama bunu nasıl anlaşılabilir? Musa Aleyhisselam tarafından nasıl anlaşılır? Ve sizin tarafınızdan da nasıl anlaşılmalıdır? Sonuçta Allah hiç kimseye adaletsizlik yapmaz. Şeytana da yapmaz. Allah şeytanı kendine rakip olarak da görmez. Kendine düşman olarak da görmez. Sadece bizim düşmanımızdır. Bizi yoldan çıkarmak için sonuçta bir görev yapıyor. Kendi görevini yapıyor. Biz de kendi görevimizi yapmamız lazım. Rabbimizi, Allah'ımızı bilmemiz lazım. Şeytanın tuzaklarına elimizden geldiği kadar düşmememiz lazım. Tabii ki Nisa suresi otuz birinci ayette şöyle diyor Allah: büyük günahlardan sakınırsanız küçük günahlarınızı da affederim diyor. Allah şöyle de diyor: eğer iman ederseniz kötülüğünüzü örterim. Kötülük, günahlarınızı, ayıplarınızı aramayın. Hem fiziksel olabilir, belki ayağı sakat olan kardeşimiz vardır. Elinde sıkıntı olanlar, gözünde sıkıntı olanlar vardır. İnsanlarla alay etmeyin. Hatta Kur'an'da şöyle bir ayet var, çok güzel bir ayettir. Diyor ki birbirinize lakap takmayın. Birbirinizin adını bozmayın. Yani ne kadar muhteşem bir Allah'ımız var düşünsene. Ne kadar ince düşün, düşünceli, ne kadar bizim ismimizi bile bozulmasını istemeyen bir Allah, ismimizi bile bozulmasını istemeyen bir Allah bizim bizim bedenimizin bozulmasını ister mi? Ki peygamberlerin bedenleri çürümedi. Çünkü onlar Allah'ın sevgili kullarıydılar, Allah'ın dostlarıydılar, elçileriydiler. Onların bedeni bile çürümedi. Yani bu aslında önemlidir. Allah bizim ismimizin bile bozulmasını istemiyor. O kadar ki adaletlidir. Sadece müminler için de değil yani. Birbirimize Lakap takmayın. Ve bazı insanlar maymuna çevrildi. Yani bir şekilde ya nefsani ya da biyolojik olarak şeytana e, hizmet ettiler ve maymuna çevrildiler. Bir insan çok iyi olursa o zaman peygamberler boyutuna çıkabilir. Peygamberler boyutuna çıkmak peygamber olduğun anlamına gelmez. O frekansları yakalarsın. O peygamberler boyutunda keşke herkes olabilseydi. O sorumluluğu herkes alabilseydi. Peygamberlik boyutu. Bu çok önemli bir şey. Çünkü kendini güçlü kılan bir ruhaniyettir ve kendini manevi anlamda Allah'tan beslendiğini bilir ve ona göre etrafına e, çeki düzen vermeye çalışır. İşte bunlar maddi manevi Allah için çalışırlar. İşte bunlar peygamber bilincidir, peygamber frekansıdır, peygamber boyutudur. Onun için bizim melek boyutuna geçmemiz zor biraz. Geçebilenler olabilir. İnsanlar içinde melek boyutuna da geçmiş olanlar olabilir. Ama çok az olabilir. Ama peygamberler boyutuna geçenler vardır. Ben biliyorum. Çünkü bunu anlayabiliyorum ama aynı şekilde maymun boyutuna düşen insanlar da vardır. Yani işte bunu seçimi size aittir. Sonuçta Allah bazı seçimleri bize bırakmış, bazı seçimleri bize bırakmamıştır. Bazı yerlere müdahale ediyor, bazı yerlere etmiyor. Sonuçta Allah da bizim her şeyimize ilgilenmez yani. Sonuçta bize bir yaşamak için bir seçim, bir tercih bırakıyor. Yasakları koymuş, e, yapabileceklerimizi de koymuş ve dini de elinden geldiği kadar bize kolay, kolaylaştırmış bir Allah'ımız var yani. Onun için daha akıllı, daha düzgün bir şekilde Allah'ımızı tanımamız gerekiyor. Onun için elimizden gelen en güzel şeyleri yaparak bir başka boyutta, daha güzel bir boyutta ve cennet boyutunda yaşayabilme, işte cennete gidebilme. Evet arkadaşlar, herkese teşekkürler ediyorum. Allah bizimle olsun.